Merhaba arkadaşlar, çıkmış bir soruyla daha karşınızdayım. Bir rasyonel sayı sorusu. Hasan öğretmen rasyonel sayı karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayı belirlemiş ve bu tahtaya sayıyla ilgili aşağıdaki ifadeleri yazmıştır. Bu sayı 1 bölü 2'den büyüktür, bu sayı 1 bölü 3'ten büyüktür, bu sayı 1 bölü 4'ten büyüktür. Sonra öğrencilerden bu ifadelerin ikisinin doğru birinin yanlış olduğunu söylemiştir. Şimdi herhangi bir sayı belirleyelim arkadaşlar. Mesela bu sayının baktığımızda hepsi bölü şey. 1 bölü 5 diyelim mesela. 1 bölü 5. 1 bölü 5'i belirlersek ne olur? 1 bölü 5 payda ne kadar? Payda ne kadar artarsa sayı o kadar küçülür. 1 bölü 5'i belirlersem eğer ben hepsinden küçük olur. Ama sayıyı büyük belirlemem lazım. Mesela şurada 1 bölü 2 belirlemiş ya. Demek ki buradaki sayı 1 bölü 2. 1 bölü 2 sayısı hepsinden büyük bir sayı. Demek ki yanlış olan bu olur. Diğer ikisi doğru olur. Neden? 1 bölü 2'den büyük olan bir sayı hepsinden büyük olur. Değil mi? O yüzden 1 bölü 2'den küçük, 1 bölü 3'ten ve 1 bölü 4'ten büyük olacak. Ne yapacağız şimdi? Payda eşitleyeceğiz. Paydalara bakıyorum, hepsi 24. O zaman ben de 24 yapmam lazım. Burayı 6 ile çarptım. Burayı 8 ile çarptım. Burayı 12 ile çarptım. 12 bölü 24, 8 bölü 24 ve 6 bölü 24. Hasan öğretmenin belirlemiş olduğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yani şu iki sayıdan büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Şundan da küçük olması gerekiyor. İki sayıdan büyük olması gerekiyorsa yukarı sayısı 12'den küçük olacak ve 8 ve 6'dan büyük olacak. Sadece burada ne var? D şıkkı var arkadaşlar. Kolay bir soru. İyi günler.